Diyar diyar memleket Trabzon'dayız. Trabzon'da bulunan Maçka ilçesindeyiz değerli izleyiciler. Maçka ilçesinde bulunan o tabiatın içerisinde akan kanyonu siz değerli izleyicilerimize Trabzon'dan göstermiş olduk. Gerçekten Trabzon'un her bir köşesi muhteşem ve görülmeye değer bir yer. Gerçekten doğa kokusu, oksijen bol, muhteşem görünümüne sahip olan doğal güzellikleriyle eşsiz ve bucaksız muhteşem Maçka ilçesi de Trabzon'un en güzel yerlerinden bir yerdir. Mutlaka Trabzon'a gelip de bu güzel doğa harikası yerleri, tarihi köprülerini, Sümela Manastırlarını ziyaret etmeden ayrılmayın diyoruz. Tabii ki eskilerin insanı bu dağın zirvesine Sümela Manastırı'nı yapmış. Görüldüğü gibi videolarımızda. Gerçekten yani muhteşem ve tarihi yapıt olarak da harika bir yer. Tabii ki buraların eskilere, yıllara dayalı çok önemi ve tarihi niteliği taşıyor. Görüldüğü gibi gerçekten kayanın içerisine oymuşlar şu güzelliği, şu tarihi yapıtları değerli izleyiciler. Biz buradan sizlere göstermiş olduk bu güzel tarihi yapıtları. Tabii ki Trabzon'a gelip de Maçka ilçesine uğramadan, bu Sümela Manastırı'nı ziyaret etmeden, o güzel tarihi yapıtları keşfetmeden, o güzel akan kanyonlarını görmeden ayrılmayın diyoruz tabii ki.
I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. What a lonely, broken angel. Come and save me before I fall apart. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. What a lonely, broken angel. Come and save me before I fall apart.
Trabzon'daki bu güzellikleri Sera Gölü'nde de sizlere göstermiş olduk. Tabii ki Sera Gölü'ne de geldiğiniz zaman orada da doğanın harikası olan bir göl. Tabiat içerisinde olan bir yer. Mutlaka buralara gelip de bu güzellikleri de tabii görmenizi istiyoruz. Burada geldiniz mi bir gölün kenarında çayınızı, kahvenizi, güzel fotoğraflar ve güzel videolar çektirmeden ayrılmayın diyoruz. Hayat yaşamasını bilene güzeldir değerli izleyiciler. Bugün aldığınız nefesi yarın almayabilirsiniz. Doğanın, hayatın, dünyanın güzelliklerini keşfedin. Allah'ın verdiği bu güzellikleri ve tabiat harikası yerlere gidip kendinize güzel vakitler geçirin ve güzel zamanlar ayırın. Biz buralara geldik. Bu güzel görselleri siz değerli izleyicilerimize göstermiş olduk. Buradaki görsellerimizi daha da sizlere göstereceğiz. Sera Gölü'ndeki bu güzel atmosferi sizlere göstermiş olduk. Sera Gölü'nden. Tabii ki Sera Gölü'nden bir yana Uzun Gölü de var buranın. Uzun Göl'e de gelip de bu güzellikleri görmenizi, akan kanyonlarını görmenizi gerçekten muhteşem değerli izleyiciler. Değerli izleyiciler, biz Uzungöl'de de bu güzel tabiatın harikası olan yeri sizlere göstermiş olduk Uzungöl'den. Görüyorsunuz arkamdan görüldüğü gibi doğanın, dağların, eteklerin her bir köşesi ağaçlık ve yemyeşil olan bir göl. Bu muhteşem gölü de size Trabzon'da Uzungöl'de göstermiş olduk. Trabzon'a gelip de mutlaka mutlaka ziyaret etmeniz gereken yerlerden birisi de Uzungöl'dür. Bu Uzungöl'e de mutlaka gelip çayınızı, kahvenizi göl kenarında içmeniz, güzel fotoğraflar ve videolar çekilip o güzel anı yaşayıp güzel dakikaları hatıra olarak kendinize bırakabilirsiniz.
Gerçekten yani değerli izleyiciler, Allah'ın vermiş olduğu bütün güzellikler harika, doğal güzellikler muhteşem. Bunları gelip yerinde görüp keşfetmenizi ve güzel anları ve güzel dakikaları bu güzel doğanın harikasının içerisinde yaşamanızı istiyoruz.
You are the one. I miss you so much. Now that you're gone, don't be afraid. I'll be by your side, leading the way. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. What a lonely, broken angel. Come and save me before I fall apart. I wish that I could touch you again. Feeling alone,
Trabzon'daki bu güzel doğa harikası olan yerleri siz değerli izleyicilerimize göstermiş olduk. Diyar diyar memleket kardeşinizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. Diyar diyar memleket kardeşiniz Trabzon'dan bu güzel göllerini, tabiat harikası olan ormanlarını, Samana Manastırı'nı, Sümela Manastırı'nı sizlere buradan göstermiş olduk. Maçka ilçesinden. Sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın diyoruz.